Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Harun. Bugün sizlerle WhatsApp durum indirimi nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Aranan videolar arasında en çok bunu gördüm ve benim de ilgim olduğu için, genellikle ben de kullandığım yöntem olduğu için bunu göstereceğim arkadaşlar. Android'de değil iPhone'da nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Android'de birçok programı var. İndiriyorsun, ücretsiz programlar vesaire ama iOS'ta, iPhone'da böyle bir şansın yok. O yüzden ben de daha çok ilkel yöntemlerle, biraz daha hani böyle kalitesiz olsa da alabileceğimiz tarzda bir video çekeceğim arkadaşlar. Öncelikle fotoğraf ve video indirme, bunun hakkında şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu video var. Bu video ben az önce ekran kaydı aldım. Bunu bu şekilde alttan telefonun kendi ekran kaydından ekran kaydı olarak alıyorsunuz baştan sona kadar. Daha sonra fotoğraf olarak da göstereceğim. Fotoğrafı da ekran resmi alıyorsunuz. Evet, devam edelim. Fotoğrafı da ekran resmi olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Fotoğraf kolay, basit. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız program Inshot programı. Buna bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Hayır, bu düzenliyordum. Sil. Şimdi arkadaşlar videonuzu galeriden düzenlemeyi, yani video aralığını galeriden düzenlemeyi siz yapın. Yani kırpacağınız yerleri kırpın. Şimdi ben videomu seçiyorum. Ben kırptım videomu. Şimdi arkadaşlar buraya geldi ve bayağı bir geniş. Öncelikle arkadaşlar ilk yapacağımız iş Inshot programının reklamı var burada. Şöyle göstereyim. Bu reklamı arkadaşlar tıklayarak bir kere kaldırın deyip kaldırıyorsunuz. Bir kere kaldır dediği diyorsunuz ama bir kereliğine mahsus değil. Her videonuzda, her montajınızda bunu yapabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar solda tuval yazıyor. Tuvale tıklıyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi farklı oranlar var. Bunu orijinale tıklıyorsunuz ve orijinal boyutuna geliyor. OK'ye tıklıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar işte kırpacaksanız buradan da kırpabilirsiniz videoyu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Tuvale tekrar geleceğiz. Orijinal boyutunu aldık. Zoom diyeceğiz. Yaklaştırayım size. Zoom diyoruz. Biraz yaklaştırıyoruz. Biraz yaklaştırdıktan sonra arkadaşlar, biraz yaklaştırmamızın amacı şu arkadaşlar, yukarıda gördüğünüz gibi işte kimden aldığım, işte altta cevapla kısmı vesaire bunlar bulunuyor. Yaklaştırdıkça görüyorsunuz, bakın. Bakın bunlar gidiyor. Bunlar gittiği zaman bırakıyorsunuz. Evet, telif yemeyelim. Okey diyoruz arkadaşlar. Videomuz bu şekilde, videomuzu almış olduk. Kaydet diyoruz arkadaşlar.
Kısa zaten, kısa bir süre içinde kaydoluyor. Daha sonra arkadaşlar zorlu kısım videoydu. Videoyu hallettik arkadaşlar. Videoyu bu yöntemle halledebilirsiniz. Daha sonra program vesaire bir şey çıktığı zaman ben zaten hani direkt size sunacağım. Fotoğrafı da göstereceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan devam edelim. Video nasıl indiririz bunu gösterdim arkadaşlar. Videonun boyutu biraz küçülebiliyor. Biraz küçülüyor ama programsız, hani programsız dedim hani direkt indir WhatsApp durum hikaye indir. Bunlar için yapılmış program olmadığı için en iyi bu şekilde sonuç alabiliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi fotoğraf nasıl yapacağız? Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar fotoğraf cevapla kısmı vesaire burada mevcut. Bunu da arkadaşlar telefonumuzun kendi galerisinden düzenle kısmından alttan bir saniye alttan şuradaki ilk baştaki imgece tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan böyle gelip fotoğrafı tam kenar noktalarından alıyoruz. Şu yanı da alalım. Bitti dediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi nasılsa aynı şekilde aldık fotoğrafımızı. Hiçbir şekilde cevapla kısmı vesaire kalmadı. Kimden aldığımız da gözükmüyor. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu birçoğunuz yapıyordur zaten. Bunu biliyordur ama bilmeyen arkadaşlar için bir yol oldu. Video indirmede de bu şekilde arkadaşlar. Fotoğraf da bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. İlerleyen zamanlarda uygulaması vesaire çıktığı zaman direkt size yansıtırım zaten. Bugünlük bu kadar. Hoşça